Merhabalar arkadaşlar. Bugün Mia'nın yavrularını göstereceğim sizlere. Bu arada ses kaydı halinde alıyorum çünkü daha demin çok sesliydi. Neyse bu e, ilk yavrumuz. E, bu lekeli arkadaşlar. Lekeli gördüğünüz gibi siyah beyaz bir yavru ve bunun benzeri de var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, burada ben iki tane kedi alacağım. Üç tanesi bana çok ağır gelir. Çünkü hepsi yatağımın üstüne çıkar falan boğulurum sanki hissediyorum. Ama gerçekten sadece satmak gibi bir durumumuz yok. Satmayacağız da.
Sahiplendirme ve şu an perspektif açıdan görüyorsunuz şu an arkadaşlar.
Evet.
Ve e, onların gerçekten bu e, tatlışlıkları beni öldürecek derecede. Zaten birisinde elim falan titredi şöyle. Evet arkadaşlar, ilk yavrumuz buydu. İkinci yavrumuz ise e, bu e, Mia'ya daha çok benzeyen yavrumuz.
Çizgili.
E, daha doğrusu leopar desenli aslında.
Ama aslında adı çizgili arkadaşlar. Leopar koysam hiç hoş olmaz. Hem de zaten kız bir kedi bu.
Evet arkadaşlar, yine perspektif açıdan görüyorsunuz. E, hemen patisinin altında pembe, e, pembe patileri var.
Patile.
Burnu da pembiş zaten. Çok tatlılar.
Eylül, Eylül neyse zaten siyahlar ona bize geldiği zaman hep üstünde tutuyor arkadaşlar siyahları.
Acayip tatlılar.
Bir de üstünde siyah bir kazak olduğun, ay beyaz bir sarı bir kazak olduğundan dolayı, pardon, siyah konuşmayacağım ben.
Evet arkadaşlar, şimdi e, benliğe geçtik sıra. Hemen burnun alt köşesinde bir tane beni var arkadaşlar. E, gördüğünüz üzere burada elim titriyor zaten. E, çok tatlılar gerçekten. Benliğinin özelliği, neden benli koyduğumu zaten daha demin açıkladım. Burnunun hemen alt köşesinde bir tane beni var arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar,
Yine e, bu siyah beyaz bir kedimiz.
evet arkadaşlar, bu arada bugün iki video gelecek ama ayrı vakitlerde gelecek. Hani bugün bunu yüklediğimiz zaman, bugün iki video çektiğimiz zaman bugün bunu çektik. Bunu bugün atacağız. Diğerini de başka bir gün atacağız.
Evet, yarın atabilirim onu. E, bu da siyah yavrumuz arkadaşlar.
Eylül'ün hiç elinden düşürmediği.
Bu çok bağırdı arkadaşlar. O nedenle ben ses kaydı almayı aslında düşündüm. E, çünkü bu nazlı bir kızımız arkadaşlar. E, bunun adını da koymadık siyahların arkadaşlar.
Ben aslında Le Bitter koymayı düşünüyordum. O da kız olduğu için aslında Bihter koymayı düşünüyordum ama sonra Bihter'e çevirdim. Bihter'e.
Evet arkadaşlar, bitterimizde pembe yine patileri var.
Diğeri de Bihter bu arada. Bihter, Bihter.
Evet, şimdi diğeri geliyor arkadaşlar. Bu da siyah bir yavrumuz.
Bihter.
Dili hatta orada çıktı arkadaşlar, pembe.
Evet arkadaşlar, bu da Bihter.
Evet, Bihter.
Çok ayrı, ayıramıyoruz aslında ama Bihter, Bihter.
Evet. Bunun da yine pembe detayları var patilerinde arkadaşlar.
Çok tatlı kedi.
Yine perspektif açıdan çekiyorum sizlere. Çok tatlılar.
Evet. Arkadaşlar bu arada bugün arkadaşlık olarak bir video gelebilir. Yine arkadaşlarımızla.
Evet. Yani diğer videomuz dediğimizde o olacak aslında.
Evet.
Birazcık ipucu da vermiş olalım buradan.
Evet, spoiler vermiş olalım. Şimdi Eylül kedileri bitirdi.
Ve yavruların tümü arkadaşlar. Çok tatlılar.
Arkadaşlar altındaki bez bu arada benim bezim. Hani
Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hepinize